Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, maalesef güne çok kötü başladık. Rusya biliyorsunuz ki Ukrayna'ya saldırdı. Ukrayna'yı işgal ediyor şu an. Bu beklediğimiz ve gerçekten bizi çok üzen bir hareket oldu Rusya'dan. Tabii ki Ukrayna ile Polonya sınır olduğu için akıllarda birçok soru işareti getirdi bizim güvenlikle ilgili olarak. Ee, ben de sabah bir sürü mesajla uyandım ailemden, arkadaşlarımdan gelen mesajlarla. Arkadaşlar şöyle, biliyorsunuz ki tabii ki Ukrayna ile Polonya sınır yan yana ama bu savaş dedi, bu savaş, bu saldırı Ukrayna'nın sadece iki şehrinde başladı. Bunlardan bir tanesi Donetsk, diğeri de Luhansk. Ki savaşın map'ini de, savaşın haritasını koyuyorum. Şu bak görebilirsiniz. Rusya Donetsk ve Luhansk'a saldırı başladı. Bunun nedeni olarak da o bu şehirlerde birçok Rus'un yaşadığını iddia ediyor. Aynı zamanda da bu iki şehir gaz ve kömür açısından zengin olduğu için tabii ekonomik nedenlerden dolayı bu şehre, bu iki şehre yönelik bir saldırı söz konusu. Bunun dışında başkent olan Kiev ve diğer şehirlerde herhangi bir şey yok şu an. E, tabii ki halk dışarıda, arkadaşlarımla konuştum, Ukraynalı arkadaşlarımla, ailelerinin ülkeyi terk edemediğini ve birçok insanın dışarıda olduğunu söyledi doğal olarak. E, ama onun dışında diğer bölgeleri henüz etkileyen bir şey yok. Etkileyen bir şey olursa e, zaten yine bunu paylaşırız. E, dediğim gibi Ukraynalı arkadaşlarımın ailesi hala Ukrayna'nın diğer bölgelerinde ve sokaktalar. Onun dışında şimdi dediğim gibi bu Polonya'yı nasıl etkiliyor? Nasıl etkileyecek? Arkadaşlar biliyorsunuz ki zaten bu savaş olayı bir süredir medyanın gündeminde. Beklenilen bir şey. Polonya'nın tamamen sınırına yönelik herhangi bir durum söz konusu değil şu an. Ki zaten Polonya biliyorsunuz ki NATO tarafından, Avrupa Birliği'nde olduğu için NATO tarafından korunma korunma altında. Bunun yanı sıra Amerikan askerleri Polonya'nın sınırlarına, Ukrayna sınırlarına ve Belarus sınırlarına yerleştirilmiş durumda korunmak amacıyla. Polonya'nın bu konudaki tutumu her zaman Amerika'nın desteğini almak açıkçası. Trump'la zaten çok iyi giden bir ilişkisi vardı Polonya'nın. Bu yüzden de gerekli askerler Polonya'nın gerekli sınırlarına geçirilmiş durumda. Şu an gündemi, halkın gündeminde Ukrayna Savaşı, şöyle söyleyeyim. Yaklaşık bu dediğim gibi bu Ukrayna-Rusya Savaşı bir iki haftadır medyanın dilinde olan bir şeydi zaten. Ama bugünden öncesi Polonyalıların gündemine çok dahil olmamıştı açıkçası. Dediğim gibi biz Polonya'da her şey normal devam ediyor. Hani bu konudaki endişelerinizi anlıyorum. Polonya'ya gelecek olan arkadaşlarımız var Mart'ta. O yüzden de aileleri zannediyorum ki merak ediyor doğal olarak. Ama henüz şu an Polonya'yı etkileyen bir şey yok. Tabii ki Ukraynalı arkadaşlarımız için ki burada çok fazla, Polonya'da çok fazla Ukraynalı arkadaşımız yaşıyor. Çok mutsuzuz, çok keyifsiziz. Umarım bir şekilde Durum çözümlenir. Dediğim gibi Polonya'yı etkileyen, Polonya Avrupa Birliği olduğu için şu an için etkilen bir durum yok. Zaten gelişen gündemlerden, gelişecek olan herhangi şeylerden yine haberdar ederim sizi. Ki zaten burada da paylaşıyor, Instagram'da da paylaşıyor olacağım yaşanılan süreçleri. Onun dışında bu tabii bu haberler Türkiye'de nasıl yansıtılıyor bilmiyorum. O yüzden de benim ailemde dahil olmak üzere arkadaşlarım arıyorlar, işte Polonya'da şöyle, Ukrayna'da savaş başladı. Arkadaşlar Türkiye'de bu medya nasıl yansıtılıyor bilmiyorum. Ama dediğim gibi benim kaynaklarım B B C. E, aynı zamanda Ukra- Ukraynalı arkadaşlarımla konuştum. Aileleri sokakta, ki evde e, herhangi bir atak durumu o, o regionlara henüz yok. Hani dediğim gibi bu iki bölümde Rusya e, Rusya almak istediğini söyledi Putin ama diğer bölgelere yayılır mı? Tabii ki de bunun bir garantisi yok. Ama henüz o regionlarda bir gelişme yok. Sadece tabii ki de halk, halk doğal olarak e, sokakta. Onun dışında arkadaşlar bu videoyu Polonya'daki sürecimizi, eğitim sürecimizi bir netlik getirmek amacıyla çekmek istedim. Ailelerimizin yüreklerine biraz su serpsin bu video. Çünkü dediğim gibi herhangi bizi etkileyen henüz bir şey yok. Olmamasını da cidden temenni ediyorum hepimiz için. Ki zaten gerekli önlemler dediğim gibi alındı. Askerlerle borderlara birçok asker yerleştirildi ve Amerika'nın desteği alındı Polonya için. Ve NATO'dan da yine Polonya devleti bir koruma altında olduğunu zaten biliyoruz NATO tarafından Polonya'nın, tıpkı diğer Avrupa ülkeleri gibi. Evet arkadaşlar, bu bir güncel, güncel video değerlendirmesi oldu. Güncel durum değerlendirmesi oldu. Ukraynalı arkadaşlarımıza ve Ukrayna'da yaşayan Türk arkadaşlarımıza gerçekten e, sabır diliyorum. Umarım bir an önce e, bu hallolur. Bu, bu ilkel davranış umarım biter. Yani yıl iki bin yirmi iki ve savaşa uyanıyoruz. Gerçekten inanılmaz ilkel buluyorum. E, inanılmaz üzgünüm e, ve dualarımızı yolluyorum. Bu da böyle bir güncel bir video oldu arkadaşlar. E, umarım e, daha güzel günlere uyanabiliriz hep birlikte. Umarım günlerimiz böyle bu şekilde başlamaz tekrardan. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.